Şimdi Orhan abi konuş konuş nereye kadar? Bir yere kadar. Ama Orhan abi yıllardır yapmadığı bir şeyi bugün bakalım yapacak mı? Orhan abi biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük saz üstadlarından, bağlama üstadlarından. Ben telefonda kendisiyle konuştuğum zaman, daha önce kendisiyle konuştuğumda çalar mısınız demiştim. Kesinlikle demişti. Ne yazık ki çalmak istemediğini söylemişti. Ama biz bugün buraya Orhan abinin bağlamasını getirdik. Sizin de gayretlerinizle Orhan abiye şurada bir döktürelim. Ya yapmayın. Mikrofona gerek var mı arkadaşlar?
Şimdi beyaz, beyaz.
Yok. Evet abi. Estağfurullah.
Ben kapkara olmak istemiyorum şimdi.
Abi kordon gelmiyor, siz biraz yanaşırsanız şöyle.
Elbisem kara. Ben biraz niye böyle söylüyorum?
Evet.
Çünkü enstrüman yeterli antrenman yapılmazsa ihanet eder. Bütün konular böyledir de. Ben son zamanlarda bazı konularla ilgilenmekten sazımı doğru dürüst çalamama durumundayım. Son zamanlarda istediğim şudur, yapmak gereken günde 8-10 saat müzik çalışmak, sazımı çalmak. Fakat başka konularla ilgileniyorum. Yine müzikle ilgili telif hakları konusu,
Ha evet, öyle bir konu var, doğru.
mesela ülkemizde dünya çapında bir korsanlık var.
Korsan.
Ülkemizde. Hatta şöyle ki Avrupalılar ölçmüşler Türkiye'de ne kadar albüm, kaset albümü tüketiliyor diye. Yaklaşık olarak 120 milyon bulmuşlar. Bir yılda tüketilen rakam bu olması gerekirken yasal olarak maalesef 30 milyonun altına düştü.
Ama bandrollü olan.
Düşünebiliyor musunuz? 120 milyondan 30 milyonu çıkarttığınız zaman 90 milyon kayıp var.
Ben Orhan abinin kasetini Çorum yolunda yaş günümdü. Geçen sene 12 Mart, pardon çok özür dilerim, yanlış söylüyorum. Neyse bir tarihte almıştım Orhan abinin son çıkan kasetini. Bir gece de Orhan abiyle bir güzellik yarışmasına denk gelmiştik, katılmıştık. İkimiz erkek olarak vardık zaten, demek ki şey yapıyoruz. O gece Orhan abiye söyledim, kasetinizi aldım diye, daha çıkmadı ki dediniz siz bana, hatırlıyor musunuz onu?
Evet.
Evet.
Korsan çıkarmıştı. Korsanlar, ben yapmamıştım ama korsanlar
Yok yok, daha yapmamışsınız bile. Yani korsana düşün neler yapıyor yani. Bak ve adamdan da şüphelendim. Dükkana girdim ben. Tek göz kapalı. Namussuz sen kimsin demişim. Tükürüyorum tabii konuşurken de. Adam şey, buyurun abi.
buna gerek var, bu gerek.
Yine küçük bir espriyle olayı süsledim.
Yani neticede
Bilmem farkında mısınız? Arkalar duyuyor mu bizi? Evet.
Duyuyor ama hiç sesi yok arkadan. Duymuyor musunuz? Şimdi duyacaksınız.
Yani ben şunu söylemek istedim kısaca. Bu konularla ilgilenmekten, korsan konuları, telif hakları konuları ve bunlarla ilgilenmekten, hatta bunun bazılarının başkanlığını yapıyorum. Bazılarının yönetim kurulundayım. Ve hepsi müzik örgütleri. Bunu yapmak istememizin nedeni insana olan saygı, emeğe olan saygıdan kaynaklanıyor. Bunlarla uğraşırken sazımızı ihmal ediyoruz. Yani bu aslında bana güceniyor. Şu anda elimde benim istediğim kıvamda olmadığı için.
Ama bunlar hiç bahane değil. Biz seni her haline seviyoruz.
Ama küçücük bir not. Beyazcığım.
Bak. Şu an tonu
Tonlarda mı bir şey?
sazın, bu divan sazıydı da sazı anlatmak için birçok sazlar lazım. Anlatmak için tabii diyorum. Şimdi ben aslında saz çalmayı bu yüzden istemiyorum. İstediğim kıvamı bulduğum zaman, ama yanlışımız yok da daha iyi olmak için dedik.
Estağfurullah, her zaman çok çok iyisiniz.
Mesela şimdi bağlama halk müziği aletidir ama çeşitli amaçlarla kullanılır. Tambur gibi çalınır, gitar gibi çalınır ama bağlama gibi çalınır önce tabii. Ve bağlama bu bir divan sazıdır.
Evet.
Bütün her şeyi anlatmak için bütün sazları böyle irili ufaklı sıralamak lazım saz ailesini.
Hı.
Ben bunu başka bir zaman inşallah yapmak isterim diyorum.
Peki Orhan abiye çok teşekkür ederim. Bu kadar da yeter. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.